Hay Allah, bu çocuk hala uyuyor mu ya? Allah Allah ya. Evladım kalksana artık. Kaç oldu saat? Şuna bak, kılını bile kıpırdatmıyor resmen.
He, ne oldu babacım ya? Of, çok uykum gelmiş. Dün çok yorulmuştum da uyanamamışım.
Saat kaç haberin var mı senin zibidi herif? Allah Allah, kalk hadi çabuk, dilenmeye gideceksin daha. Eğer sen dilenmezsen biz karnımızı nasıl doyuracağız he?
Of baba ya, ben niye dileniyorum? Sen niye hiç çalışmıyorsun ya? Milletin babası çalışıyor, oğlunu okula gönderiyor. Sense beni dilenmeye yolluyorsun, çalışmıyorsun.
Zibidiye bak, sen bir de babana karşı mı geliyorsun he? Geliyor bak Haydari. Kafanda kıracağım şimdi.
Ne var baba ya, yalan mı? Allah Allah, milletin babası çalışıyor, oğlunu okula yolluyor. Sen beni dilendiriyorsun.
Lan şimdi senin var ya, gel buraya.
E, hayır hayır babacığım dur, tamam tamam gidiyorum.
Defol git buradan, defol git. Bir daha gözüm görmesin seni. Velede bak, bana niye çalışmıyorsun diyor. Çalışacak olsam seni niye doğurayım? Allah Allah. Zaten seni dilen diye doğurdum. Bir de gidip işte mi çalışacağım?
Of ya of, babama bak, beni döve döve dilenmeye yolluyor. Ne biçim baba bu? Milletin ailesi onları okula yolluyor. Para biriktiriyor. Benimki beni dilenmeye yolluyor. Sanırım benim ailem beni hiç sevmiyor. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şurada bir yerde dileneyim. Babam döver yoksa. Eğer yeteri kadar para toplayamazsam akşam bir de dayak yerim. Sopayla döver babam beni yine. Allah rızası için yardım eder misiniz? Ne olursunuz. Karnımız gerçekten çok aç. Ne olur yardımcı olun.
He, bu ne böyle ya? Dilenciye bak. <laughs> Kardeşim kafayı mı yedin? Ne yapıyorsun sen burada ya? Dileniyor musun sen? Aa!
Evet dileniyorum. Ne var ki bunda yani? Ayıp bir şey mi bu? Arkadaşlar babam beni zorla dilendiriyor. Eğer bana yardım etmek istiyorsanız ve destek olmak istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarak bana çok büyük destek verebilirsiniz. Hadi desteklerinizi bekliyorum sizden.
Niye dileniyorsun oğlum? Kafayı mı yedin? Allah Allah, gidip babandan para istesene. O sana para verir.
Of hayır işte hayır. Anlamıyorsunuz beni. Babam dilendiriyor beni. Aslında ben dilenmek istemiyorum. Okula gitmek istiyorum. Büyük adam olmak istiyorum. Ama babam dilendiriyor işte. Okula yollamıyor. Bana para vermiyor.
Kardeşim tamam, sakin ol ya. Niye bağırıyorsun bana? Allah Allah, manyak mıdır nedir? Tamam tamam, özür dilerim öyle dediğim için yani. Kusura bakma, böyle sinirleneceğini bilseydim demezdim.
Senin hayatın gerçekten çok güzel. Bir de benimkine bak. Önüme tabak koyup dileniyorum. Keşke ben de senin gibi şanslı olsaydım. Babam zengin olsaydı. Zengin olmasına da gerek yok. Babam keşke beni sevseydi.
Of ya, çocuğa gerçekten çok acıdım. Ona yardım etmek istiyorum ama nasıl edebilirim ki?
Neyse boş ver sen beni. Sen okuluna geç kalma, tamam mı? Benim yerime de ders çalış.
Tamam kardeşim, al sen şimdilik şu yüz lirayı, tamam mı? Ben birazdan geleceğim. Sen hiç merak etme.
Ama ama bu yüz lira çok fazla. Sen okulda ne yapacaksın?
Sen beni merak etme. Al sen şunu hadi.
Gerçekten çok teşekkür ederim. İlk defa biri bana böyle yüz lira verdi.
Hadi bakalım, dikkat et kendine. Ben sana daha çok yardım edeceğim.
Vay be, ne kadar iyi çocukmuş. Diğer zenginler gibi böyle kötü değil, egoist değil. Kendini düşünmüyor, başkalarını da düşünüyor. Bana çok yardım etti. Çok teşekkür ederim ona ya. Oley be.
Vay oğlum o ne öyle? Zengin çocuk dilenciye yüz lira verdi. O çocuk yüz lirayı ne edecek oğlum? En iyisi gideyim ben alayım onu. Sonuçta dilenci çocuk. Ona yüz lira fazla gelir. Birazını ben alayım. Ulan dilenci çocuk bu nedir oğlum? yüz liranın sende ne işi var?
Abi zengin bir tane çocuk geldi. Bana yardımcı oldu. Çok güzel oldu. Hiç param yoktu. Bana yardımcı oldu.
Ulan oğlum bu para sana çok gelir. En iyisi birazını ben alayım o paranın. Sen zaten dilenci bir fakirsin. O yüzden sana on lira bile yeter. Ben sana on lira vereyim, yüz lirayı geri alayım.
Abi hayır olmaz ya. Benim param o. Allah Allah. kırk yılın başı param olmuş. Onu niye sana veriyorum ben?
Vereceksin oğlum. Allah Allah, ben diyorsam vereceksin.
Hayır abi ya hayır. Niye verecekmişim? Vermeyeceğim işte, vermeyeceğim.
Ulan oğlum bana bak, şöyle bakayım, veriyor musun vermiyor musun? Yanımda kasap bıçağı getirmişim. Veriyor musun vermiyor musun?
Abi o ne öyle? Kafayı mı yedin sen? İnanmıyorum. Ne yapıyorsun?
Ya parayı vereceksin ya da vereceksin. Başka çaren yok oğlum.
Tamam abi tamam. Al parayı git. Ne olursun bana zarar verme. Ne olursun ne yaparsan yap parayla.
Aferin oğlum, böyle adam olacaksın. Polisi arama yoksa sıkıntı olur, anladın mı beni? Hadi.
Hayır ya olamaz, gitti bütün param. Ne yapacağım ben şimdi? Gitti bütün paramı aldı. Neredeyse öldürüyordu beni. Çok korktum. Hayır ya olamaz, ne yapacağım ben? Bütün param gitti. Akşam babama da söyleyeceğim. Beni dövecekler kesin ya. Hayır ya hayır. Bittim ben. Bittim işte. Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Bittim ben.
Babacığım ne yapıyorsun burada? Sana çok önemli bir şey söylemem lazım. Acil bu.
Ee, ne oldu oğlum? Söyle. Ne var bu kadar acil olan?
Babacığım yolda bir tane çocuk gördüm. Çok kötü durumdaydı. Üstü başı yırtıktı. Benim yaşlarımda. Okulda olması gerekirken dileniyordu. Sordum ona niye dileniyorsun dedim. Babam zorla dilendiriyor dedi. Babası çalışmayıp onu dilendiriyormuş. Onun üstünden para kazanıyormuş. Ama gerçekten çok iyi bir çocuğa benziyordu. Ona biraz para verdim ama hayatını kurtarmamız lazım o çocuğun.
Hmm, demek çok akıllıydı öyle mi? Bilemedim şimdi.
Evet babacım, gözlerimle gördüm ya, gerçekten çok akıllı bir çocuktu ama babası zorla dilendiriyor. Hiç mutlu değildi, ağlıyordu, çok üzgündü.
Demek babası zorla dilendiriyordu. Bak bak sen. O zaman gidip bir konuşalım çocukla. Bakalım nesi varmış. Bizimle gelmek isterse belki bizimle bile yaşayabilir.
Oley be oley, canım babam benim, biliyordum böyle yapacağını, oley. Olamaz babacım, şuraya bak, yağmur başlamış, çocuk soğuktan donarak ölebilir, hemen gitmemiz lazım.
Hayır ya olamaz, yağmur başladı. Ne yapacağım ben şimdi? Of ya kendimi de çok kötü hissediyorum.
Of, çok kötüyüm. Of, çok kötüyüm. En iyisi gideyim şurada oturayım. Oraya yağmur gelmiyor. Of ya of, ne yapacağım ben şimdi? Yağmur da başladı. Hiç para toplayamayacağım. Babam öldürecek beni dayaktan.
He, nasıl olur ya babacım, buradaydı çocuk. Nerede bu ya, nerede? He, işte orada babacım, koş. Oğlum nasılsın, iyi misin? Çok merak ettim seni ya, çok korkuttun.
İyiyim iyiyim. Birazcık üşüdüm sadece soğuktan. Midem bozuldu. O kadar. Bir de bir tane keko geldi. Benim paralarımı çaldı. Senin paralarını kaybettim ben. Üzgünüm.
Demek paralarını çaldılar ha? Gösteririm ben onlara.
Önemli değil abi. Ben açlığa alışırım. Babam biraz döver eve gidince o kadar işte. Başka bir şey olmaz.
Hayır oğlum, sen eve gitmeyeceksin. Bundan sonra bizim eve geleceksin. Bizimle yaşayacaksın.
Aynen öyle. Bundan sonra dilenmek yok. Bizle beraber yaşayacaksın. Ben seni okula yollayacağım Rüzgar'la beraber. Okuyacaksın, büyük adam olacaksın. Senin gibi akıllı bir çocuğun buralarda işi olmaz.
Aynen oğlum. Dilenerek ne yapacaksın? Gel benimle birlikte oku, büyük adam ol.
Gerçekten mi? Siz ciddi misiniz? Şaka yapmıyorsunuz değil mi?
Hayır evladım, böyle şaka mı olur ya? Allah Allah, kafayı mı yedin sen?
İnanmıyorum. Ben hiç böyle bir şey olabileceğini düşünmemiştim. Çok teşekkür ederim. Ben hayatım boyunca dilenci olacağım sanıyordum. Meğersem sizin gibi iyi kalpli iki tane insan önüme çıktı.
Evladım niye öyle diyorsun ya? Ağlatacaksın şimdi beni. Çok duygulandım. Sen hiç merak etme. Bundan sonra ben sana çok iyi bakacağım, tamam mı? Bizimle birlikte yaşayacaksın.
Aynen öyle. Bundan sonra benim kardeşim olacaksın. Beraber yapacağız her şeyi. Bir sıkıntın olursa hemen bana söyleyeceksin, tamam mı? Birlikte her şeyin üstesinden geliriz seninle. Hiçbir şey olmaz.
Gerçekten çok teşekkür ederim size. Gerçekten beni öyle mutlu ettiniz ki anlatamam size.
Hadi gel bakalım evladım, eve gidelim. Evet, hadi bakalım, geçin içeri. Evet.
Vay be, eviniz gerçekten çok güzelmiş.
Eviniz değil oğlum, evimiz. Evimiz çok güzelmiş diyeceksin. Artık burası senin de evin.
<laughs> Doğru, çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım, siz geçin oturun, ben de buzdolabından kola falan alayım. Sonra da ailecek mis gibi bir film izleriz.
Vay be, televizyondan film izleyeceğiz. Kola cips yapacağız bir de.
Aynen öyle. Hiç merak etme sen. Bundan sonra çocukluğunu bir çocuk gibi yaşayacaksın. Hiç merak etme, tamam mı?
Tamam, gerçekten çok teşekkür ederim size. Siz harika insanlarsınız.
Evet gençler, hazırsanız başlatıyorum filmi.
Hazırız, hadi başlatalım.
Hadi babacığım, ailecek bir film izleyelim. Yeni aile üyemizle beraber.
Evet, hadi bakalım başlatıyorum. üç, iki, bir.